Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle e, son bilançolar açıklandı. Hepimizin malumu piyasa şartlarında baktığımızda bilançolar oldukça iyi geliyor. E, birçok bilançoda bu pozitif seyri görebiliyoruz. Yani güçlü bilançolar geldi. E, bunların içinde birkaç tane gözüme çarpan, e, takip ettiğimiz hisselerin haricinde, şirketlerin haricinde birkaç tane gözüme çarpan e, şirketler oldu. Bunlardan bir tanesi de G S D Holding A Ş. E, G S D Holding A Ş'nin burada e, son dördüncü çeyrek, iki bin yirmi bir dördüncü çeyrek bilançolarını da açıkladılar. E, burada kaynak olarak Fintables özet bilanço raporundan faydalanıyorum. E, burada gayet güzel çalışmaları var e, onların. E, bu bilanço, açıklanan bilançolara baktığımızda e, bir tarafında özet gelir tablosu var. Diğer tarafında da bilanço verileri var. E, baktığımızda işte e, geçen senenin aynı döneminden ne istinaden e, son açıklanan bilançodaki e, farklara bakıyoruz. E, şurada grafiksel olarak göstergeler var. İşte bunlar mesela çeyreklik satışlar, çeyreklik FAVÖK görüyorsunuz. İşte iki bin yirminin on ikinci ayı, e, bu iki bin yirmi birin birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve bu son açıklanan son çeyrekte çeyreklik satışlardaki e, artış e, görünüyor. Diğer tarafta çeyreklik FAVÖK'lerde de aynı durum. E, çeyreklik net karda da böyle bir e, aynı pozitif e, durum göze çarpıyor. E, bilanço tarafına baktığımızda burada tabii ki her rakamın e, bir şey ifade ediyor ve hepsi önemli. Benim en çok e, burada göz attığım şeyler işte e, duran varlıklar ve dönen varlıklar. Bir de tabii ki öz kaynaklar, yani şirketin değerini e, ortaya çıkaran öz kaynaklardaki artış veya azalış veya seyri şeklinde bakabiliriz. Bu, bu şekilde baktığımızda öz kaynaklarında yüzde otuz üçlük bir artış söz konusu. E, borcunda da yirmi, yüzde yirmi birlik bir borçta yükselme var ama diğer e, işte parametrelere baktığımızda bunun da çok fazla bir şey ifade etmediğini görüyoruz. Çünkü şöyle ki duran varlıklarda yüzde kırk üçlük bir artış var. E, dönem varlıklarında da yüzde yirmi yedilik bir artış var. E, e, bilanço tarafında da, e, gelir tablosu tarafında da net dönem karı iki bin yirmi birin iki bin yirminin on ikinci ayına göre iki bin yirmi bir yirmi on ikinci ayda kırk sekiz milyon beş yüz, yuvarlak hesap söylüyorum bu rakamları. E, kırk sekiz milyon beş yüz bin lirayken e, iki bin yirmi birin on ikinci ayında altı yüz yirmi dört milyon lira net dönem karı açıklanmış. E, FAVÖK kısmında da bu da işte, e, net dönem karı yüzde bin yüz seksen altıya tekamül ediyor e, artışı. Oldukça ciddi bir artış. E, diğer taraftan işte FAVÖK'ün yüzde dokuz yüz ellilik bir artış var. Brüt karına bakıyoruz. Onda da işte yüzde dört yüz dört katı gibi bir artış var. E, yüz milyon lirayken işte brüt karı beş yüz otuz üç milyon liraya çıkmış. E, diğer tarafta satışlara bakıyoruz. yüz yirmi dört milyon e, satış varken e, bu son çeyrekte e, iki bin yirmi birin e, sonunda beş yüz altmış üç milyon lira satış yapmış. E, burada e, piyasa değeri defter değerine bakıyoruz. sıfır elli dört, yani yarı fiyatında e, olduğunu görüyoruz. Yarı fiyatı derken burada bir yanlış anlaşılma olmasın. E, sıfır elli dört yani birin bile altında. F K'sı da iki otuz yediden iki otuz yedi F K'sı var. E, bu şekilde baktığımızda normalde e, önceki seyirlerde mesela hisselerin e, gelecekteki bu karlılığını arttırma durumları vesaireler göz önüne alındığında işte mesela hisseler, şirketler e, iki katından, yani e, defter değeri dediğimiz işte şirketin öz varlığı, öz kaynakları, yani bugün şirket, herhangi bir şirket düşünün, e, bunun taşınmazları, işte kasasındaki parası vesairesi, e, biz neticede hisse alarak bunlara ortak oluyoruz. E, bugün kapansa, mesela bu şirket kapansa ve işte o bütün duran varlıkları falan e, satılsa, e, karşılığında da bir birim olarak düşündüğünde yani birebir olmuş oluyor. Bu mesela P D değer, D D değeri, yani piyasa değeri, defter değeri piyasada iki katından işlem görebiliyor. Mesela bir buçuk katından işlem görebiliyor. Bu piyasa değeri, defter değeri bunu bize ifade ediyor. E burada da e, bir birim olarak düşündüğümüzde sıfır elli dört, yani sıfır elli yarısından işlem görüyor. Yani e, şeye baktığımızda hani e, birçok şirket ki dönem dönem öyledir, işte karlılığını arttırır diye mesela piyasa değeri defter değerinin iki katında iki işlem görebiliyor. E, bunu öyle bakacak olursak bu e, sıfır elli, yani e, P D D D değeri Piyasa değeri iki olsa e, şu anki fiyatının dört katı olması lazım. Yani burada birebir olmuş olsa iki katı olması lazım şu anki piyasa şey e, şu anki görmüş olduğu fiyatı. E, o açıdan baktığımızda da işte teknik olarak da baktığımızda şöyle bir, bu günlük bir grafik. E, şurada iki bin yirminin Ağustos ayından itibaren şöyle hafif bir yukarı doğru trendi var aslında. Şöyle paralel trendler çizdim ben buna. Böyle baktığımızda son fiyatı üç yirmi, şu anda üç yirmi sekizden işlem görüyor. Cuma günü üç yirmi sekizde kapanış yapmış. üç yirmi sekizde demin yapmış olduğumuz hesap hesaba göre baktığımızda sıfır elli e, piyasa bölü defter değeri. E, burada mesela bir olsa bugün bunun fiyatının e, üç yirmi sekiz değil e, altı elli olması lazım. Yani iki katı olması lazım. Piyasa değeri, defter değeri e, bire gelmiş olsa. Böyle baktığımızda da e, işte diyelim ki piyasa değeri, defter değeri iki olsa e, bunun bu sefer dört katından dört katı olması lazım. Yani üç yirmi sekiz, altı elli, o zaman da on üç lira olması lazım. E, son halinde bu paralel trend kanallarını gördük. E, son haline bakacak olursak da şöyle, burada en son şu savaş sebebiyle işte Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş sebebiyle endeksle beraber işte bir satış yeme durumu olmuş. Ee, şöyle baktığımızda da bunları kaldıralım. Karışıklık olmasın. Bunu görmüştük zaten. Şöyle baktığımızda da e, şurada şu seviyeden yani e, iki elli üç, iki elli diyelim biz bunu. iki elliden ikili dip yaptığını görüyoruz. Burada da e, şurası boyun bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani o fiyatta ne? Şuradaki yapmış olduğu e, üç, üç lira diyebiliriz buna. Şuradaki Kalın mum. O boyun bölgesinde e, kırıp yukarıya attığını, Fibonacci seviyesi olarak da bu düşüşün yarısına geldiğini görüyoruz. Burada tabii takip seviyesi olarak e, orta uzun vadede normalde hani destek olarak şu üç lira seviyesi, yani boyun bölgesi de takip edilebilir. Ya da Fibonacci seviyeleri takip edilebilir. Burada da iki önemli şey var aslında. İki önemli seviye. Onun bir tanesi Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz. Şöyle yeşil yapalım şunu. Bir de yedi yüz seksen altıyı yeşil yapalım. Şu anda da e, sıfır beş seviyesini, şu düşüşün yarısını yukarı çıktığını görüyoruz. E, Cuma günü de burada kapatmış. E, aşması gereken seviyeler direnç olarak da e, sıfır altı yüz on sekiz seviyesi, yani üç kırk beş ve üç yetmiş var. E, şuradaki aralığı, yani Fibonacci altı yüz on sekiz ve yedi yüz seksen altıyı eğer bir kuvvetli, şu özellikle yedi yüz seksen altı seviyesini kuvvetli bir şekilde yukarıya kırarsa şayet, ki e, mali verilerinden bahsetmiştik, bakmıştık mali verilerine. Bu arada ben o Fintables'e baktım ama siz de işte e, gerek kap, e, kap bildirimlerinden gerekse şirketin kendi web sayfasından girip değerleri kontrol edebilirsiniz ki etmenizi rica edeyim. Hem sizin için de alışkanlık olur. Bunlara bakmayan arkadaşlar için söylüyorum. Yeni başlayanlar için. E, bu bahsettiğim seviyeleri de aşarsa burada karşımıza bir altı yüz on sekiz yani dört doksan dört ve altı kırk üç rakamları çıkıyor. E, böyle baktığımızda da zaten mesela şu bir altı yüz on sekizi aşıp iki altı yüz on sekize gelirse burada bir yüzde yüzlük bir marj yakalamış oluyoruz. Ortada işte piyasa değeri, defter değeri yarısında işlem gördüğünden bahsetmiştik. Böylelikle bunu tamamlayabilir.
Ha, bu demek değildir ki daha yukarı gitmez diye. Daha da yukarıda gidebilir. İşte bahsettiğimiz gibi işte piyasa değeri, defter değerini bir buçuğa taşıyabilir. Çünkü e, bu bir neticede bir değerdir. E, matematiksel olarak bir değerdir temel tarafında. Bunu işte hani sizin bir e, varlığınız olsa veya bir ürününüz olsa buna piyasada ilgi yok diye, hani zamansal olarak söylüyorum, piyasada ilgi yok diye herhalde e, değerinin altında satmak istemezsiniz. Öyle değil mi? Yani e, bunu da işte mesela fiyatı bir sonraki düzeltmeye göre de hani eğer yukarıya taşınacaksa bu yani tahta yapıcı, yani bunu yukarıya taşıyacaksa ki orada bir değer var neticede, bu şekilde her e, değer eninde sonunda ederini bulacağı için o, buraya taşıyacaksa, örnek veriyorum mesela bunu altı liraya taşıyacaksa genelde bunları tahta yapıcılar altı liraya taşımazlar. Daha yukarıdaki seviyelere taşırlar. İşte sekizlere dokuzlara taşırlar veya daha yukarıya taşır. Sonraki düzeltmede de işte oradaki yapmış olduğu satışlarda diyelim ki e, bu e, değer artışı pozitiflik devam edeceğini düşünecek olursak şayet, e, hani öngörümüz bu şekildeyse şayet, hani biz burada olasılıkları konuşuyoruz. E, burada gelip de bunu altıda satmaz mesela. İşte sekize dokuza çıkarır veya ona on bire çıkarır. on birden sonraki düzeltmesini de bu altılar seviyesine kadar yapar. Bunu biz mesela bundan önce Twitter'da paylaşmış olduğum birçok e, şirket hisselerinde gördük. E, aklıma gelenler nelerdi? Mesela yakın tarihte mesela şişe vardı. Şişe e, iki bin yirmi birin başında altı liraydı. altı liradan normalde on iki lira. E, sene sonunda zaten on iki liraya gelmişti. E, sonrasında da mesela ne yaptı? on iki, şey altı on iki yapmadı da altı on sekiz yaptı. Yani baktığımızda bunu gerçi iki bin yirmi ikinin ilk ayında yaptı. Şu en son işte enflasyon, doların yükselmesiyle beraber altıdan on sekize gidip on sekizden on ikiye, on ikiye on üçe geldi. Sonraki o sert satışta.
E, diğer birçok e, şeylerde de özellikle işte büyüme potansiyeli olan, karlılığını arttıran şirketlerde de, hani değerin üstüne değer katan şirketlerde de e, fiyat hareketleri genelde tahta yapıcılar tarafından e, genelde böyle oluyor. Bu da aklınızın bir köşesinde kalsın. E, aynı zamanda birkaç tane daha örnek vereyim hatta. E, bir, bizim e, geçmiş dönemde bir Kordsa analizimiz olmuştu mesela on liradan. E, normalde şöyle bir şey hedefliyoruz. on liradan yirmi lira olsun. Yani orta vadede. Hani yüzde yüz hedefliyoruz. on liradan yirmi liraya gideceği zaman da işte yirmi liraya gitmiyor. İşte otuz liraya gidiyor. otuz liradan yirmi liraya düşüyor. Ki ondaki mesela seyir de öyle oldu. otuz liradan yirmi liraya düştü. yirmi liradan kırk liraya gitti. Gibi durumlar oluyor. Bu bütün bahsettiğim e, değer yatırımı olan, büyüme potansiyeli olan, karlılığını arttıran şirketler, güçlü şirketlerde genelde e, işte tahta yapıcılar tarafından e, fiyat hareketleri bu şekilde oluyor. Tabii bu kendi şartlarınıza göre, e, kendi şartlarınıza, vadenize göre, beklentilerinize göre böyle şirketlerde pozisyonlandığınızda bu olasılıklar doğrultusunda işte kendinize göre bir stratejiniz olması gerekir herkesin. Ben de işte şöyle bakıyorum, hani formülize edebilmek için. Mesela yüzde yüz olduğunda ki mesela yüzde yüz olduğunda bir dipnot daha paylaşayım sizlerle. Hani böyle fiyat hareketleri olarak yüzde yüz olduğunda eğer geri gelecekse bile şey oluyor. Yani yüzde yüz yirmi, yüz otuz yapıp sonra bir ufak bir düzeltme yapıyor. Orada da işte yukarı git, daha da yukarı git, gidebilme olasılığına istinaden ben mesela yüzde yüz olduğunda işte yüzde yüzdeyken yarısını satıp yarısını tutuyorum. Ee, hem trade bir, bir nevi trader olmuş oluyorsun. Bir nevi de e, yatırımcısın yani. yüzde yüz olduğunda da e, satış yaptığında da normalde o değer yatırımını e, daha sonraki zamanlarda e, fiyatı daha da değerlenecektir. Daha da yukarılara gidecektir. E, onu, onu da mesela işte kaybetmemek için hem de e, birikim yapmak için E, bir, bir nevi şöyle olarak düşünün. Yani e, değer yatırımları, sıfır maliyetli değer yatırımları kumbarası şeklinde düşünün. Benim bakış açım o. E, tabii farklı formülizeler de olabilir. Dediğim gibi işte kendi şartlarınıza göre farklı stratejileriniz olmalı, e, olabilir ve olmalı diye düşünüyorum ben. E, benim bakış açım böyle. Gözüme çarpmışken bu videoyu paylaşayım istedim sizlerle. E, bundan sonra da bu tip hem daha önceki paylaşmış olduğum e, şirket analizlerini, e, güncel durumlarını böyle videolarla canlı yayınlar da yapmak istiyorum sizlerle karşılıklı. E, onların da videolarına tekrar şey grafiklerine, son güncel durumlarına, haber akışlarına, temel tarafındaki, potansiyel tarafındaki gelişmelere, gelişmelerle alakalı böyle karşılıklı iletişim halinde videolarla buluşuruz inşallah. E, abone olmadıysanız abone olmanızı, <laughs> klasik oldu artık bu, biliyorsunuz. E, ben de söyleyeyim bari. İşte videoyu da beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. E, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.